تمام تمام. بعد ما اجى الامبولانس قالوا انه في نبض. تمام
Fotoğraf çekme.
تمام تمام تمام.
Fotoğraf çekiyorsun, çekme.
هاي الامبولانس هون،
خليه يعني رأي عام بقى.
وهي هون على أساس انه ميتة.
هون توني. عزلها جنب أبوي مثلها.
شيل التراب عنك.
قبرك 864 ان شاء الله كام يوم راح نظبط لك اياه، بس لحتى نطلع من هالصدمه اللي دخلنا فيها. ترحموا أحبابي، ترحموا، الله يرحمه.
Anne kanser hastası, mide. Anne bir sene oldu falan hastayım. Şimdi 2 gün önce devlet hastane gönderdik. Anne 15 saat Real hastane oldu. Sabahtan saat 7'de hastane aradık. Gelsin anne oldu. Gittim orada saat 8'de anne çıkardı, dolapta çıkardım. Anne yakıyorum. 3 defa ah ah diyorum. Sonra ambulans aradık. Geldi ambulans. Evet, 2 dakika uygun bakım geçti. Sonra doktor diyorum anne öldü.
Gittik, hepimiz geldik, gittik. Amcam, babam, dedem hepsi gittiler. Gittikleri zaman buzdolabından çıkarttılar.
Tamam.
Tamam mı? Ve nefes alıyor ve kendi sıcaktı.
Hı.
Sıcaktı ve buzdolabı koymuşlar.
Sonra ne oldu?
بعد ما أخذناها المغسل عادي.
Sonra yıkayacaktık, tamam mı? Sonra orada gözlerini açtı ve konuşmaya başladı. Yaşlı, evet yaşadı.
Ne dedi size? Ne dedi?
Dedi, ah diyor abi. Üç kere ah ah dedi ve hatta üç kadın var şahit oradaydı.
يعني الأمبولانس
Ambulansı aradık. Geldi ambulans ve aldı geri aldılar şey. Evet,
Hastaneye götürdüler.
عادي أخذناها المركز.
hastaneye aldılar. Acile geçirdiler. 5 dakika 10 dakika dediler öldü. Evet, ikinci kez öldü.
Tam su dökecekken mi tekrar canlanmış?
Evet abi koyacağız.
إيه اخ اخ اخ.
Sonra böyle gözlerini açtı ve bağırdı.
وفي ضروبة على ايدي.
Anne kanser hasta, tamam mı?
Hı hı.
Bir sene oldu.
Hı hı.
2 gün önce Reyhanlı Devlet Hastanesi'ne gönderdik. Saat 4 sabahtan oldu.
Kanser hastası mıydı?
Evet anne bir sene oldu anne.
Ne zamandır tedavi görüyordu? Tedavi görüyordu.
Evet.
Vefat etti. Kaç yaşındaydı?
Anne 60 sene.
نحن عم ندفنها، anne kompleks getirdim. Tamam, anne yakıyorum. Tamam mı? Anne yakıyorum.
Yıkıyordu.
Sonra anne ah diyorum, ah diyorum 3 defa.
Canlandı.
Evet. Anne sıcak daha. Daha sıcak ha.
Yani buzdolabına koydular, daha sıcak.
Tamam mı? Sonra ambulans aradık. Ambulans geldi. Tamam mı? Cihaz koymuşlar. Anne nabız alıyorum. Nabız var.